Of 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 of.
Bir de aralarda ben şeyde çıkarmıştım.
Ben bariyer basıyorum.
Bastım ben de.
Oy. Ya. Baba baba. Kaçıyorlar kaçışıyorlar sağa sola. Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Stick War serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde yine yanımda eşim var. Bu sefer çok farklı bir kompozisyon deneyeceğiz arkadaşlar. Full bosslarla rakiplere saldırmaya çalışacağız. Arkalarında şifacılar olacak. Spelllerimizi falan kullanarak adamları perişan etmeye ya da perişan olmaya çalışacağız. Artık hangisini becerebilirsek. Vakit kaybetmeden oyuna geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ondan sonra hemen oyuna geçelim arkadaşlar. Full boss ve arkasına şifacı.
Aha, geliyor bir tane şifacı.
4-5 tane boss yap, arkasına bir tane şifacı verelim. Bakalım ne olacak.
Okey.
Şifacım geliyor yolda. Dur ben şu adama bir saldırayım. Sen hayırdır oğlum? Geber lan. Kaçtı. Topuk. Güzel.
Oy boss'um geliyor lan.
Bir para kastım.
Aha.
Benim boss da geliyor. Bak bak bak. İlk boss'um geliyor.
Oo,
Boss. Boss koş oğlum. Hadi yavrum.
boss'a bak boss'a.
Aha adamlar mı geldi lan?
He.
Adamlar gelmiş bebeğim, görmüyor musun? 2 tane 3 tane şifacı var ya arkada, öldüremediler. <laughs> Geri dön tamam. Bossları nasıl öldürecekler bilmiyorum.
Delilendirmeyin siz beni.
<laughs> Bosslar adamlar çok zor öldürecek ya.
Delilendirmeyin. Çok zor.
Benim altıncılar var ya şu an hunharca çalışıyorlar.
Sen de golda git kardeşim.
Gold, gold, gold.
Oy benim boss çıktı bak bak bak.
Oo, geliyor boss'um, bakıyorum da. Şunu da bir çıkartalım.
Evet.
Benim ikinci boss da yolda geliyor. O ne lan? Biri oradan bir ok sallıyor baba. Oh.
O ikinci boss'um çıktı.
Aha geliyor adam, bak bak bariyer basmış. Dikkat et, seni öldürmeye uğraşıyor. Ben şöyle boss'la bir salayım üstlerine de. Siz hayırdır oğlum. Oy. Boss vurdu.
Allah benim boss da var zaten şimdi.
Dön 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 geri dön. Zorlama. Dön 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 dön.
Ay,
Şifacıları diz arkaya. Oh, ikinci boss da geldi.
iki tane, üç tane, üç dört tane olmuş.
3 tane boss oldu.
Dört beş tane olmuş.
Dördüncü boss'um benim yolda geliyor. Şunu da basayım bir. Vursunlar. Şifacılar var. Hiçbir alt yiyemezler.
Uy benim boss da geliyor.
Oo. Ortayı da aldık ki valla.
Aynen.
Adamlar çıldıracak yemin ediyorum ya.
Lan oğlum bunlar ne çıkarmış lan diyor şu an.
Ha, ikinci boss'u da çıkardım.
GG çıkardım ben.
Sırf boss'larla saldıracağız bunlara. Dur ben de yapayım GG'yi. Çok güçlü ya bu kompozisyon var ya. Of. Şuna bak ya.
Vallahi of yani.
Of ki ne of. Bir de şifam var, şeyim var. Hepsini basacağım. Şuna bak ya. Oo, benim üçüncü boss'um da geldi. Dördüncü yolda.
Oh ne güzel.
5 boss mu oldu?
Aha.
Of of of. Hadi oğlum. 1420. Oy. Hadi hadi hadi. Sen şifacılar çıkar. Ben fazla boss çıkarayım, tamam mı? Sen olabildiğince şifacı çıkar. Şu andan itibaren.
Şifacı mı?
Ben artık kalanı boss çıkarırım hep. Bayağı bir boss'umuz oldu zaten. Benim bu son boss doluyor benim şey. Sen şifacı çıkar hep. Of.
Zaten
Şuna. <laughs> Bura şu an ölümsüz ya. İmkansız yani indirmeleri. <laughs> Adam geri kaçtı. Gördüğüyle kaçması bir oldu bak. Ne yapıyor lan bu manyaklar diyor herhalde. <laughs> Bu manyaklar ne deniyor acaba diyorlar. Oy. Şu son boss da gelsin saldıralım.
<laughs>
Soru işareti. <laughs> Adam neye uğradığını şaşırdı.
GG.
Alabilecekler mi acaba merak ediyorum ya. Benim bosslar tamam. Senin şifacı tamam mı? Bir saldıralım bakalım.
Benim şeyler de tamam. Şu an fullüm ben.
Hadi saldır. Saldır. Oy. Oğlum bu ne?
<laughs>
Bosslara bak. Of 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 of.
Bir de aralarda ben şeyde çıkarmıştım.
Ben bariyer basıyorum.
Bastım ben de.
Oy. Sen basma, bekle ya. Niye basıyorsun hemen?
Ha.
Şifayı da şöyle bir basayım. Pembe.
Allah yapıştırıyorlar lan.
Oy bak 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 bak. Of of of. Boss kombosu. Anam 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 ne vuruyorlar lan? Bak bir o vuruyor bir o vuruyor. Adamın boss'u etkisiz hale geldi. Abi şuna bak. Çok güçlü bu.
Adam şu an seviyor.
Çıldırıyor adam var ya. Abi boss kompozisyonu var ya şifacılarla. Adamlar bossları yıkamadı.
Adam şu an seviyor adam bize.
Çıldırıyordur şu an var ya. Of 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 of. Anam daha geliyor ha, daha benim.
Oğlum onlara baksana. Birinin balı gidiyor, birinin çıkıyor.
<laughs> Aynen biri iniyor biri vuruyor. Öteki indiriyor şey gibi artık böyle şey olur ya, çark olur da döner ya, aynı onun gibi oldu.
Adam çıktı, adam çıktı.
Bak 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 çark nasıl dönüyor. <laughs> Bak o yerden kalkamaz ki baba bak.
Of of.
<laughs>
Bak geri kaçıyor. Yerden kalkamıyor bak. <laughs> Lan oğlum çok güçlü. Bir bariyer de ben basayım. 3 tane bariyer oldu.
Ay bu ne?
Evet arkadaşlar, <laughs> fena bir kompozisyon oldu.
Ya çok iyiydi.
Çok iyi bir servet, bir şeyde daha, bir maçta daha hemen vakit kaybetmeden bu boss olayını bir deneyelim arkadaşlar. Oy, benim bosslar 3 tane oldu. 4. de yolda.
Benimkiler de geliyor. Hadi bakayım bir daha şey yapsın.
Bir tane de şifacı yolladım. 4 şifacı olsun. Bosslar bir de çok yer kaplıyor biliyor musun?
Arkadan gelen büyücü değil mi benim?
Büyücü.
İki tane ondan bastım işte.
Tamam.
Neyse o.
Büyücü büyücü. Ben şifacı bastın sandım da. Tamam, sıkıntı yok. Senin şeyler birlikler öne geçti bak. Böyle işaret.
Ben de ona soru işareti atayım. Ne varsa.
Uykum geldi diyeyim. <laughs> Bak.
Hı.
<laughs>
Şerefsiz işte ya.
Sen git, sen git. Sıkıntı yok.
Ben gidiyorum zaten.
Ben yine boss bastım bir tane daha. O çıkar mı bilmiyorum da çıkmaz muhtemelen. 4 boss'umuz var. 4 şifacımız var. Benim şifacılar burayı... Aha geldiler bebeğim. Saldırıyorlar. Koş koş.
Yapacak bir şeyim yok. Hayır hayır gelemem.
Beni alamaz bunlar zaten de. Ben bariyer bastım.
Ben gelemem daha.
Ben bariyer bastım. Hadi oğlum hızlı hızlı hızlı. Çabuk gel.
Geliyorum koşuyorum koşuyorum.
Çabuk çabuk.
Var ya şerefsiz sonradan geliyor ya.
Adam uyanık. Ha saldır saldır saldır. <laughs> Biraz ileri gelmen lazım. Çok kötü yerde bastın onu. Ölmez benimkiler de. Şu 150 olsa biraz şifa falan varsa bas benimkilere diyeceğim de işlemez herhalde ya.
Daha şifayı çıkardık ya.
Dur. Ben bastım şifa. Tamam, benimkilere ben bastım şifa. İki tane daha boss yolda. Hadi oğlum saldırın. Uy, şunların gidişe bak ya. Baba baba. <laughs> Kaçıyorlar kaçışıyorlar sağa sola. Onları yıkamazlar. Hatta ben şunu kontrolünü bir alayım. Şöyle arkaya doğru bir gideyim. Şu bana vuran okçulara şöyle bir bam diye lan
Benim okçulara bakar mısın bu?
indiremedim. Of of of, vur vur vur, acıma. Bariyeri de bastım. Tamam, vuramazlar artık. Vur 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 vur. Adam ağlıyor. Bir tane daha boss bastım. Diğer boss da yolda geliyor.
Bile oyun bitti ki.
Oyun bitti zaten aynen. Of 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 of.
Benim okçulara baksana.
Vallahi affetmediler ha. Affetmediler.
Boss kompozisyonu.
Gitti.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şimdiden hepinize beğenileriniz için ve aboneleriniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bossların savaşı bayağı güzel oluyor arkadaşlar. 1 vs 1 serileri de bu videodan sonra gelecek arkadaşlar. Şimdiden beğenmeyi ve yorumlarda da belirtmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.